Ben de açılmasını bekliyorum linkini ha amına koyayım. Ananın amı. Gördünüz mü? Bir orospuluk var. Gör, onu fark ettiniz mi? Büyüyü gördünüz mü büyüyü? Büyük var, büyü var oğlum. Dur lan Nefex. Kardeşimiz büyük ihtimalle sayfanın sahibi yavşak arkadaşımın diyor. Yalan söylüyor. Bunları biz bilir. Biz bu yollardan geçtik. Biz bu yollar. Bir şey vardı sanki de. Ah benim videolar lan. Hepsi benim video.
Karanlık savaşçılar, Masaka ceza Fox ile bugün her an başlar. Toprağın altından üstüne kadar korku salar.
Ah, ah.
Soğuk sıcak örtülü işaretler var.
Masaka geldi.
Fatih götten verdi.
Yağmur altında kalanın bitmez derdi. Toz pembe dünyada İnsan göz içinde bak her şey belli.
Yavşaktır Fatih.
Ağaç yaprak versin.
Kendi videomu izliyorum. İbo götten versin.
Sıcağı beklersin ama buzdandır mevsim.
Eline koluna sağlık kardeşim. Lyrics yazmışsın. Sana da zahmet olmuş. Teşekkür ederiz. <coughs> Aa, suyumun içinde bir şey var lan. Size nasıl göstereyim? Suyumun içinde şey düşmüş lan. Görüyorsunuz mu? Şeyi, şeyimin filtresi düşmüş. Oğlum ben bunu nasıl alacağım ama? Oğlum suyum lan gösterdim ya yavşak. Aa bak suyumun içine bu düşmüş. O benim yaprağım. Aynen aynen kardeşim. Çiş aynen kardeşim. Şeyimin filtresi. O şeyimin filtresi yazana banlasana bak. Alınmaktan değil. Komik değil çünkü. Komik bu çete ya güleceksin ya espri yapacaksın. Onun dışında şaka yapmışsın. Komik değil. Sikerim seni. Komik olacak. Sonra seni sikersem hop bak. Buna basmaya zaman kolluyordum.
Nefes alamazsın ha.
Bunu bas. Bunu bir saattir buna basmaya bekliyorum. Bakalım benim videoyu izlerim. Noel Baba bacadan, Müslüm Baba damardan, Toli Baba götten girer.
Oo, kime?
Herkese. Ya amına koyayım ben ben TikTok'a düşmeyeyim diye uğraşıyorum. Adam e, videoyu TikTok'ta editleyip gelmiş Instagram'a atmış ya. Oğlum niye Insta'ya attın TikTok videosu? Elanur Özavcı, Sedat Ok. Oğlum bunlar benim arkadaşlarım. Niye seni takip ediyorlar lan? Lan bunlar benim arkadaşlarım lan. Dalga mı geçiyorlar?
Amına koyayım. Space'e bastığımda durman gerek. Karizmatik olacaktı. Şu muydu? Alo. Alo.
Alo abi sen gerçek misin?
Yok. Nasıl yok? Amına koyarım.
Amına koyarım nasıl?
Dayı mobile dönmüş bu oyun.
Aa yapmışım.
Şakayı yapmışım lan zaten oğlum. Ben harbi mizahtan anlıyorum by the way. Şakayı yapmışım. You never gonna make it.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Amına koyarım nasıl yok? Sayın seyirciler merhabalar. Bu sözleşmeyi kabul ettim. Kanka lyrics yazmışsın, zahmet olmuş. Bir kere bile bana böyle bakmadın ya, bu da senin ayıbın olsun. İyi geceler tabii mümkünse. Çok güzeller amına koyayım. Çok güzeller amına koyayım. Çok güzeller amına koyayım. Çok güzeller amına koyayım. İşte bu yüzden old for. Bu ne alaka amına koyayım? Bu kim? Bu ne alaka dayı? Dalga mı geçiyor bu orospu? Abi kız kim? Eğlenmeye girmedim ki, utanmaya girdim ama.
Ağzı da kocaman, hiç miniş değil. İyi.
<laughs> Bunlar eğlenme, dalga mı geçiyorsun? Oğlum biz buraya eğlen dalga geçiyor. Ha ha amına koyayım ha.
Canım biz ne zaman...
Kanka lyrics koymuşsun, zahmet olmuş. <laughs> Oğlum niye niye ben oğlum beni sinir hastası ettiniz bak, kendi adam benim sayfam beni atıyor. Be- <laughs> adam beni atıyor. Ananı sikeyim, konuşmayı da unuttuk. Amını yurdum sikeyim.
Ama aşkım ya, dibinden insan dibinden dibine pas atılır mı ya?
Pas atmadım ki, topu geldin aldın ayağa. Buradan yirmi dördüncü. Güzel. O editi inşallah ben yapmamışımdır. Bu ne? Giriyorum kana kana beat'e.
Giriyorum kana kana beat'e, kara para değil de sanatımla sükse yapacağım. Arabalar amacımız değil de ama şunu bil ki eskiden.
Fatih'e götten basacağım. Eskiden